Bugün on iki Ekim Dünya Artrit Günü. Ee, bugünün asıl amacı aslına bakarsanız artritin ne olduğu, ne tür hastalıklarda ortaya çıktığı ile ilgili bir bilgilendirme toplantısı. bin dokuz yüz doksan altıdan beri bu e, tüm dünyada küresel bir şekilde e, dillendirilen bir gün. Amacı aslına bakarsanız kas iskelet sistemi hastalıkları hakkında bir farkındalık yaratmak. Ama Türkiye'de bu farkındalığın hiç oluşmadığını biliyoruz. Neredeyse hiç biz Türkiye'de artritin veyahut da eklem ağrılarının bir romatizmal kökeni olabileceğini bilmiyoruz. Neden önemli? Çok ciddi bir halk sağlığı problemi. Çünkü biliyoruz ki Türkiye'de erişkin yaş grubu içerisinde en sık görülen ilk beş hastalık içerisinde eklem hastalıkları, romatizmal hastalıklar yer tutuyor. Üçüncü sırada görüyoruz biz ama ben açıkçası bunun bu TÜİK verileri iki bin on dört yılında İstatistik Kurumu bunu yapmış. Ama diyabetin bu kadar az görüldüğü konusu kesinlikle yanlış. Diyabet Türkiye'de yüzde on bir oranında görünüyor arkadaşlar. O yüzden şu altı nokta sekiz, ülser yedi nokta yedi endoskopi ile tanılı endosko-, e, ülserlerden bahsediyor. Yine de ilk beş içinde oluyor olması bunun çok ciddi bir halk sağlığı sorunu olduğunu gösteriyor. Bununla birlikte e, tabii ki kişilerde bu tür eklem müzminlikleri, ağrıları bizim için bir halk sağlığı sorunu ama çalışan istirahat süresi dedikleri bir şey var. İnsanların bu hastalıklar yüzünden, eklem ağrıları yüzünden ortalama yıl içerisinde her hasta için değil, tüm çalışan bazında düşünün bunu, dört nokta altı günlük bir iş gücü kaybı olduğunu düşünüyor Türkiye'de. Ama diğer ülkelerde aslına bakarsanız işe gitmeme oranları daha fazla. Türkiye'de rapora çok fazla izin verilmemesi ve ayrıca bununla ilgili mobbinglerin uygulanması yüzünden çok fazla rapor alamıyor insanlar.